Akif Beki, 3 Ağustos 2021 Karar. Çaylar Cumhurbaşkanından Mesajı. Aklı almayanlardan biri de Profesör Deniz Ülke Arıboğan Twitter'dan soruyordu. Bir cumhurbaşkanının iyi günde kötü günde insanlara çay atmasının bir subliminal mesajı var mı gerçekten merak ediyorum. Belki nedenini bilsek bu kadar sinir bozucu olmaz. Sahi neden? Geleneğimizde ikram var ama ısrar yoktur. Cumhurbaşkanı ise afet ayırmadan depremde, selde, salgında, yangında, felaketzedelere ısrarla çay atmaya devam ediyor. Demek ki bu ikram adetten değil. Israr sevimsizleştiriyor. Otobüsten kalabalığa çay paketi fırlatma görüntüsü zaten antipatik. Yangınzedelere fırlatınca uygunsuzluktan sinir de bozucu. İkram var dövmekten beter diye kimse uyarmıyor mu? Bir sırrı hikmeti olmalı bu ısrarın. Belki de cevap usta romancımız Kemal Tahir'in Osmanlı'ya yakıştırdığı Kerim Devlet tanımında. Cumhurbaşkanı Erdoğan, halkına ikramlarda bulunan Kerim Devlet'i yeniden ihya etmenin gayreti içinde olabilir. Kerim Devlet ikram sahibidir. Lütuf ve ihsanda bulunur, kayra dağıtır. Bizde ikramseverlik otobüs firmalarının Çaylar Şirketten sloganıyla özdeşti bir ara. Otobüs üstünde Çaylar Cumhurbaşkanı'ndan fotoğrafı bu duygunun verilmek istenmesiyle ilgili olabilir. Bulabildiğim tek subliminal yanı bu. İstanbul-Ankara seçim yenilgilerinden sonraydı. Cumhurbaşkanı AK Parti yöneticilerine yediriyorsun, içiriyorsun, giydiriyorsun, bakıyorsun yine oyunu sana vermiyor diye nankörlükten yakınmıştı. Bu hayal kırıklığı da vatandaşa kerim devlet görünme arzusunu yansıtmıyor mu? Yani Erdoğan vatandaşına bakıyor, çayına kadar ilgileniyor ama bazıları veli nimetlerinin kıymetini bilmiyor. Fakat bunun nankörlükten başka bir açıklaması yok mu? Benden duymuş olmasınlar da Rufailerin karışacağı zaman yaman bir çelişki Kerim Devlet mesajını bozuyor sanki. Çünkü depremde, selde, salgın ve yangında yine afet ayırmadan vatandaşın cömertliğine başvuruyor devletliler. Kerim Devlet bir bakıyorsunuz kalkmış Kerim topluma sesleniyor. Kayra lütfetmek yerine bu kez IBAN numarası dağıtıyor, vatandaştan yardım topluyor, ikrama çağırıyor. İYİ Parti lideri Akşener'in Ayasofya'da dilenip Sultanahmet'te sadaka vermek diye yerdiği hal. Fukaranın sırıtan gösteriş düşkünlüğünü anlatıyor. Hem kenara ayrılan kötü gün paraları, hizmet için alınan vergiler nereye gitti? Denilebilir ki vergiler Hans'la George'u kıskandırmaya harcanıyor. 7 düveli çatlatıp patlatmada kullanılıyor. Ay'a sert iniş hazırlığı için sarf ediliyor. Kısacası bütçe itibara gidiyor. Onun için felaketlere hazırlık ve tedbirimiz, yangın uçağı filomuz filan yok ve o yüzden yaraları sarmak kerim toplumun bağışlarına kalıyor. Fakat Rusya, Ukrayna, Azerbaycan ve İran'dan sonra Avrupa Birliği'nden de söndürme uçağı istemekle bitiyor gün. Yunanistan'da, Hırvatistan ve İspanya'da olan uçaklar bizde niye yok? Bu soru parmak ısırtan süper güçlü ülke iddiasını ekmek gibi almasın mı askıya?
Uçan ekonomi anlatısı inandırıcılıkta uçan halı masalı ile yarışıyor. Israra binaen hadi üstüne bir keyif çayı içilirdi de tadı fena kaçtı duyurulur. İktidar savunması Soylu'yu da zorluyor. Farkında mısınız? İçişleri Bakanı Soylu ve Emniyet, iktidar kara propagandacılarının yalan yanlış tahrikleriyle mücadele ediyor. Soylu geçen yıl Ateş'in çocuklarının çıkmamış yangınları bile üstlendiğini söylemişti. Şimdi yine ortada kundaklama bulgusu olmadığını anlatmak için çırpınıyor. Yangınları terör örgütüne mal edip reklamına alet olmayın, halkı kışkırtmayın, zehir saçmayın, provokasyon yapmayın uyarıları yapmaktan Soylu'nun dahi dilinde tüy bitecek. Emniyet Genel Müdürlüğü, dezenformasyonla halk arasında panik ve korku yayanlar hakkında yasal işlem başlattığını açıkladı. Ama iktidarın eski belediye başkanından büyükelçisine, medyasından çılgın fedailerine kadar takan kim? İktidar savunusu adına asılsız, pervasız, provokatif nefret ve karalama paylaşımları durdurulamıyor. Millet yangını, iktidar holiganları ise eleştiri ve tepkileri söndürme derdinde. Muhalefet iktidara yangınla niye etkin mücadele edilemediğini soruyor. İktidar divaneleri ise yangından bile sorumlu tutarak muhalefeti suçluyor. Yangınları iktidara karşı PKK ile CHP'nin birlikte çıkardığını yumurtlayanları da gördük. Bunlar Biden yangınlarıdır. PKK ve FETÖ alettir. Amerika bize savaş açtı diyen, ilk verilecek cevap HDP'yi kapatmaktır hezeyanları savuran Perinçek kışkırtmalarını da. Yangınların iktidarı zorda bırakmak için muhalefetçe çıkarıldığı yalanı iktidarın en hızlı rüzgarcısı Soylu'yu bile zorda bırakıyor, gerisini siz düşünün.